Bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerika Birleşik Devletleri seçimini konuşacağız. Amerika Birleşik Devletleri seçimine sayılı günler kaldı. Neredeyse tüm dünya bu seçimi merak ediyor desek hakikaten yalan olmaz diye düşünüyorum. Neden? Önümüzdeki dört yıl Amerika Birleşik Devletleri'ne kim hükmedecek? Etkin bir ekonomik ve ciddi bir askeri güç olması nedeniyle her ülkenin halkları da bizi nasıl etkiler diye de düşünüyorlar. Cumhuriyetçi aday Donald Trump mı yoksa Demokrat aday Kamala Harris mi? Kim kazanacak, kim yönetecek, kim hükmedecek? Vallahi sekiz on dakikanızı ayırırsanız, bir on dakika herhalde konuşmaya çalışacağım. Amerika Birleşik Devletleri'ne kim hükmediyor konuşalım ve seçimin ne kadar önemli veya önemsiz olduğunu anlatmaya çalışalım. Hazır mısınız? Amerika'ya kim hükmediyor sorusuyla başlayalım. Egemen seçkinlerin ülkesi Amerika. Aslında Amerika'da hükmeden seçimle gelen Amerikan hükümetleri değil. Peki kimdir? Şimdi ben söylüyor olsam belki inandırıcı olmayabilir. O nedenle sosyolog William Domhoff'un ilk baskısını bin dokuz yüz altmış yedide yaptığı ve yayımlanmasından sonra ortalığı karıştıran bir, bir kitap serisinden de alıntılar yapmaya çalışacağım. Rahmetle anıyorum. Alev Alatlı'nın çok güzel bir yazısını da okumuştum bu konuya değinen. Ondan alıntılar alarak anlatmaya çalışalım. Sonucu başta söyleyerek izlenmememize neden olabilir ama ben yine de başta söyleyerek devam edeceğim. Belki de merak uyandırır. Kısa cevap. bin yedi yüz yetmiş altıdan bu yana para kim ya da kimlerdeyse Amerika'yı onlar yönetir, onlar hükmeder. Daha açık bir deyişle Amerika'da siyasi arenanın kurallarını koyanlar şirketler, gayrimenkul, işte tarım, petrol işletmeleri gibi gelir üreten mülklerin sahipleridirler. Amerika'da para hakimdir. Neden? Avrupa'da olduğu gibi büyük kiliseler gelişmemiştir. İşte büyük kiliseler ve dini yapılar. Ulus devlet ve onun olmazsa olmazı güçlü hükümetler geleneği yerleşmemiş. Yönetimi ele geçirecek, tehdit edebilecek büyüklükte ise bugüne kadar ki bin dokuz yüz kırklara kadar özellikle de büyük bir orduları olmamış ama çok önemli bir şey. Sonrasında ise silahlı güce sahip kuvvetler tek bir yerden kontrol edilmeyecek şekilde dağıtılmış, dizayn edilmiştir. Hem silahlı güçler hem de istihbarat tek noktadan olmayacak şekilde dağıtılmıştır. Ordu ya da silahlı güçler yönetime el koymaya kalkamayacak şekilde dizayn edilmiştir desek yeridir. Böylece Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ele gelir tek güç kalıyor. İşçi istihdam eden iş sahipleri olup bunlara ilaveten az sayıdaki serbest meslek doktorlar, avukatlar ve bazı profesyonellerdir. İşçi sınıfının esamesi okunmaz. İsmi geçmez Amerika Birleşik Devletleri'nde. Çünkü ülkenin kuruluşundan itibaren özgür, köle, siyah, beyaz, işte daha sonra yerli, göçmen, kökenine göre İrlandalı, Meksikalı, İtalyan gibi etnik kökenlere göre ayrımlaştırılmak suretiyle aslında siyasi güce kavuşması engellenmiştir. İşte. Ancak hani parayı ver de yönet şeklinde de değil. Yani paranın hükmü direkt kontrol şeklinde Değil. Hangi sınıf ya da zümrenin, kesimin nasıl işlev göreceğine ilişkin kurallar belirlenerek etki etme şeklinde indirekt bir etki söz konusu. Benzer kaygıları, dertleri olanlar ve yasal süreçleri bilenler zamanında hareket ederlerse etkin propaganda yöntemleriyle hükümetleri diledikleri şekilde yönlendirebilir, kararları almaya yönlendirebilirler. Halk oylamaları sonrasında hükümet çoğunluğun arzularını yerine getirmesini garantiler. Yani seçmenler aynı zamanda hükümeti etkileyebilecek zengin seçkinleri de saptamak, onları da etkilemek durumundadırlar. Yani sadece başkan, başkan yardımcısı seçip kurulacak olan kabine değil, onları etkileyecek veya etkili olacak güçlü elitleri veya onların etki ettiği kişileri de seçmek veya yönlendirmek zorundadır seçmen. Amerikalılar her ne kadar sınıf, egemen sınıf ya da seçkinler, power elitler gibi tanımlara tepki gösterseler de sosyal, ekonomik ayrıcalıklar da bir gerçektir, bir vakadır. Dahası seçilmişler tıpkı işçi sendikaları ya da tüketici dernekleri gibi çıkar gruplarından birisi gibi hareket ederler. Aslında seçilmişler de indirekt yönetilen bir sınıftır diyebiliriz. yüz elli yıl aşkın bir süredir Amerika Birleşik Devletleri'nde servet üreten ve idame ettiren şirketler Amerikan üst sınıfının kontrolü altındadır. Hala da bu devam etmektedir. Üst sınıf üyeleri sivil toplum örgütleri ağı kanalıyla henüz kendi sınıflarına yükselmemiş olan şirket yöneticilerini Amerika Birleşik Devletleri'ndeki politika tartışmalarını yönlendirmek üzere istihdam ederler. Ve Washington'daki federal hükümeti şirketler veya sivil toplum kuruluşlarında istihdam ettikleri çalışanları aracılığıyla baskı altında tutarlar. Amerika Birleşik Devletleri üst düzey bürokratları ve üst düzey siyasiler görevleri süresince elitlerin suyuna gittiği sürece biliyorlar ki görevleri sonrasında büyük paralar karşılığında Amerika Birleşik Devletleri'ni yöneten büyük şirketlerde danışman olacaklardır ve hayatlarını garantiye alacaklarını bilirler. O nedenle Amerika'da üst düzey siyasi ve bürokratlar seçkin egemenlerin, power elitlerin veya sahip oldukları şirketlerin aksine iş yapmamaya özen gösterirler. Avrupa'da da birçok şirkete sahipler. İngiliz British Petrol, Fransız Total, ExxonMobil, Shell, Volkswagen ve satın aldığı Audi gibi Alman markaların da söz sahibi oldukları markalardır. Dünya çapında Amerika Birleşik Devletleri dışında ülkelere ait birçok büyük markalarında hisselerine sahipler ve söz sahibi olan firmalardır. Kim ya da kimler bu şirketler, hangileri ve hangisinden bahsediyorsun, hangi şirketlerden bahsediyorsun diyebilirsiniz. Bu üç tane firma. BlackRock, Vanguard ve State Street firması yirmi üç yirmi beş trilyon dolar gibi çok büyük bir paraya hükmediyorlar. Çin ekonomisinden büyük olduğunu düşününce gerçekten bu şirketlerin nelere kadir olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, işte bu şirketler çalışanları ile siyasileri, hükümetler üzerinde de etkili oluyorlar. Nasıl oluyorlar? Bakalım şimdi onu birazcık da incelemeye çalışalım. Saydığım dünyaca ünlü şirketlerin C E O'larını, yöneticilerini herkes duyar ve bilir. Ama BlackRock, Vanguard ve State Street'in sahip olduğu yetkilerini, onların yetkililerini, yöneticilerini, ortaklarını kimse bilmezler. Power elitler, zenginler ve şirket yöneticileri iktidarlara paydaş olduklarını başarıyla saklayabilmektedirler. BlackRock firmasının Larry Fink duymazsınız ama işte Elon Musk'ı, Bill Gates'i, Jeff Bezos'u, Steve Jobs'u duyarsınız ama işte Rockefeller veya işte Rothschild'i duymazsınız. Nicelik olarak bakıldığında Amerika'nın üst sınıfı nüfusun yüzde sıfır beşi ile birini oluştururken özel toplam servetin yüzde otuz beş kırkını sahipler ve toplam gelirin yüzde on iki on beşine sahiptirler. Ayrıcalıklı banyolarda otururlar. Dış ülkelere sahip oldukları malikanelerde kalırlar. Adalar satın alırlar. Çocukları sıradan Amerikan eğitim sisteminin hemen tümüyle dışındadırlar. Elit sınıf dünya görüşü veren özel okullarda eğitilirler. Özel ve üstün oldukları öğretilirken herkesten daha iyi liderlik ve yöneticilik yapabilecekleri inancı ile yoğrulurlar. Hamurlarında bu vardır. Dünyanın en iyi üniversitelerinden mezun olsalar dahi yeterli görülmez. Dalında uzman akademisyenleri, stratejistlerin özel eğitimlerinden geçmeden iş hayatına asla başlatılmazlar. Büyük şirketlerin C E O'ları çoğunlukla üst sınıf mensupları olmamakla beraber onlarla birlikte ve bir bütün olarak hareket ederler. Bazı araştırmalar gösteriyor ki benzer okullarda eğitim gören C E O'ların yüzde on beş yirmi kadarının birden fazla yönetim kurulunda hizmet verdiğini, bu sivil toplum örgütleri hükümet politikalarını çevreleyen, kamuoyunu şekillendiren kuruluşlardır. Demokrat veya cumhuriyetçi partilerle organik bağları olmadığından tarafsız oldukları düşünülüyor. Ama onların sadece mensubu olan kişilerin çalıştığı şirketler ve o şirketlerin etkili hissedarlarına olan power elitler tarafından taraftarlarıdırlar. Onlar tarafından yönlendirilirler ve onların taraftarı olan kişilerdir. Bir partiye bağlı değildirler ama onlara bağlıdırlar. Ancak istenildiğinde her türlü seçkin elitlerin politikalarına uygun işte eylem, gösteri, kampanya, akım veya bazı olaylar geliştirerek bilmeden bağlı oldukları kurum veya kişilere, tabii ki seçkin elitlere, power elitlere hizmet etmektedirler. Bunun farkında olmayabilirler. Üst sınıfın power elitlerinin gerçek partisi bu sivil toplum kuruluşlarıdır. Ama yöneticileri özellikle de power elitler tarafından atanırlar. Hangi aday kazanırsa dünya daha farklı olur? Böyle bir beklentimiz var mı? Varsa da sakın bu hayallere kapılmayalım diye düşünüyorum. Komplo teorisi diye deyip geçmeyin. Dünya belli aileler ve belli isimler üzerinden güçlü yapılar ve fonlarla tarafından şekillendiriliyor. Maalesef bu böyle. Hiçbir savaşın veya karışıklığın sıradan nedenleri yok. Hiçbir ülkenin ekonomik, politik, siyasal çalkantıları oluyorsa Bunun durup dururken olmadığını bilmemiz gerekir. Hiçbir yabancı ortağı olmayan Çinli Huawei gibi firmalar, ambargolar, yaptırımlar uygulanıyorsa neden olmadığını düşünmeliyiz. Uluslararası Amerikan hükümetinin ve uluslararası güçlerle bağlantısı yoksa ve tek başına çalışıyorsa ve bir fonlama veya herhangi bir ortaklık yapısı yoksa o onlar için zarardır ve mutlaka yok edilmesi lazım, küçültülmesi lazım, büyümesi engellenmelidir diye bakılıyor ve Huawei'ye de bu şekilde şu anda ambargo uygulanıyor ve ona da birçok yaptırımlar uygulanıyorlar. Amerika seçimlerinin bırakalım ve biz kendimize ne yapıyoruz ve ne yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Yani Amerika seçimlerinin sonuçları ne olursa olsun yine her zaman power elitlerin istediği şekilde dış politika ve uluslararası politikalar şekillenecektir. Donald Trump veya bir adayın kazanmasının hiçbir önemi yok. Gece gündüz demeden biz çalışmalıyız. Bilim ve ürünü teknoloji tüketen değil, üreten ülke olmak. Dünyada söz sahibi olana kadar da uyumadan gayret etmeliyiz. Gücü elinde bulunduranların en büyük gücü ne biliyor musunuz? Para değil. Öncelikle bilgidir. O da bilimsel bilgidir. Tüm bilimsel çalışmaların, patentlerin altında yine o firmalar çıkıyor maalesef. Zaten bilgi olursa para peşinden gelir ve bu da ancak bilimle olduğunu bilmemiz gerekir. TemelBilim olmadan bilgiyi, bilimsel bilgiyi ve patenti veya yeni üretimi veya inovasyonu, yeni gelişmeleri, yeni teknolojileri hayal bile edemeyiz. Dünyadaki dengeleri düşünüp nerede hata yapıyoruz ve ne yapmalı, ne yapmamalıyız diye on defa düşünüp bir defa uygulamalıyız. Başkalarının bilgisiyle bilgin olabiliriz ama ancak kendi aklımızla akıllı olabiliriz. Bilimle kalın, bilgiyle kalın, hoşça kalın. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın diyorum.